Zaten gelen şeyler de çok kötüymüş. Oxlade Chamberlain gelmiş. Ne kadarınız ilgileniyor tartışılır. Bakalım bugün ne getirmişler. Bir sürpriz var mı? Bir şaşırtacaklar mı? Göreceğiz. Founders Upgrade. Gene mi Founders Evolution geldi? Geçen olmuştu da herkes Founders şeysini zaten çoktan SBC'lere yollamıştı. Şeyden bahsedeceğim şimdi bu video içinde. Nasıl grind yapıyorum? Nasıl paket kasıyorum ondan bahsedeceğim. Zaten sıkıldım artık, yapmıyorum. Ama mesela sıfırdan bir hesap başlatıyorsanız bir el anlatır gibi nasıl işte paket yapıldığını baştan anlatacağım. İlk bir içeriye bakalım. Esports World Cup diye bir şey gelmiş. Ne o? Ona bakacağız. Yayın izleme şeysi. EA FC 25 için paket veriyor mu? Öyle bir şey yazmıyor. Muhtemelen değil. O yüzden bence geçelim. İlgileneceğinizi sanmıyorum. Günlük oyun arkadaşlar yeniden başlamış mı? Yok. Bugün son günüymüş. Tamam. Zola duruyor draft ödülü olarak yapacaklar için. Yeni hiçbir şey yok. Yayın izlemek dışında. Şimdi gelişmelere girelim. Ultimate Founders zaten vardı. TOTY Shine yeni bir şey yok maalesef. Legends Unleashed vardı. Aerial Threat. Girişte reklam yaptı o kadar. Sanki bir şey varmış gibi. Meğer <laughs> kötü de olsa bir şey yokmuş yani. Hani hiçbir şey yokmuş. Yalan. Bu yenilenmiş. Promo paketi veren oyuncu paketi. Bunu yapmanızı öneririm ben zaten. Bazı oyuncuları çekebilmenizin tek gerçekçi yolu açıkçası. Günlük girişi benimle birlikte yapın ister. Hazır aklınızdayken. <clears throat> Biraz aklım başka yerde, maç var. Arkadaşlar da bir şey yazıyor. Bir yandan ona bakıyorum, o yüzden biraz tökezliyorum konuşurken. Yeni bir gelişim gelmiş arkadaşlar. Onu yeni görüyorum ben. Şeyden dolayı hani paketlere geldiği için ona bakıyorum şimdi de. Paketlere geliyor, siz oradan tıklayıp alıyorsunuz. 1-2 maç oynayınca size bütün statlara +1 veren ve de baskıya karşı dayanıklılık oyun tarzı veren bir gelişim bu. Dolayısıyla vereceğiniz oyuncunun halihazırda baskıya karşı dayanıklı olmamasını tercih edersiniz. Mesela şu oyun tarzı var ya, havacının üstündeki. Bu oyundaki her pozisyona işe yarayan bir oyun tarzı arkadaşlar. Dolayısıyla daha çok böyle kutu içinde dolaşan açıkçası veya kanat oyuncularına işe yarar diye düşünüyorum. Mesela Joselu'nun var mı atıyorum. Bakalım. Aynen var. Buna boşa gider bence. Buna basmayın. Mesela Bernardo Silva'nın. Yok, Bernardo Silva'ya basabilirsiniz atıyorum. Şimdi bununla ilgili ilginç olan şey, ihtimal o ki buna verdiğiniz oyuncu üstüne bir de FUTTIES Premium Upgrade'e girebilir. Hatta FUTTIES Evo Upgrade'e de girebilir. O yüzden bu gelişimle ilgili ilginç olan şey şu. Mesela bu Overall Max 95 istiyor ya. FUTTIES Evo gelişimi. Bu da 96 istiyor. Dolayısıyla bunu bir 94'e versek, bunu 95'e veremeyiz. Ya verebiliriz ama şimdi nedenini anlatacağım. Yeni gelen gelişimi bir 94 oyuncuya verdik diyelim. Salih Özcan'a verdim. Salih Özcan 95 oldu ve FUTTIES gelişimine sahip oldu. Pembe oldu. Onu gidip buna sokabiliyoruz. FUTTIES Evo Upgrade'e sokabiliyoruz. 96 oldu ve seri kazandı. Seri oyun tarzı. Onu bir de gidip FUTTIES Premium Upgrade'e sokabiliyoruz. Bu üçü sağlam bir zincir olma şeyine gelmiş. Potansiyeline gelmiş. Onunla ilgili çok ilginç oyuncular olacaktır bence. Henüz yapmadıysanız FUTTIES Evo veya FUTTIES Premium gelişimini, bu üçü çok güzel zincirlenebilir. Bir 94'lü oyuncularınıza bakın. Maksimum 94 olan oyuncularınıza böyle sevdiğiniz falan seri oyun tarzı vermek isteyeceğiniz bir oyuncu olursa bence çok iyi bir fırsat bu. Evet, işin ilginç olan tarafı o olmuş. Tamam, bu yeni geldiği için görmedim ama önemli bir noktaydı. Bu zincirleme olabilmesi bu gelişimlerin. O yüzden videoya koymam lazımdı. Şimdi arada cart diye koyacağım bunu. Bakalım. Tamam. Şimdi burada bir durdurup kaldığımız yerden devam edelim. 90'lık icon gelmiş. 90 olması çok kötü artık. Yani 90'lık bir şey kim arıyor bilmiyorum bu <laughs> saatten sonra artık. Bir icon çoğu fodder ve paketler de var zaten çoğumuzda. Tekrar edilebilir yapmışlar. Fiyatı da 87-88 bence çok bile. Tek bir kadro olsaydı en azından daha seri tamamlardık. 90'lık icon için çok ben anladım, tekrar edilebilir ve fodder sonsuz. Öyle düşününce hani gene şansını denemek isteyen denesin gibi oluyor ama ben biraz da artık hızı artırmaları şeyindeyim yani. Biraz daha bence çok geriden gelmelerine gerek yok.
94 geri dönmüş. İki defa yapmanızı öneririm. Bence bu şeyi bulmanıza işte 99 Van Dijk'tır, Wirtz'tir atıyorum, onları çıkarmanız için en önemli şans 99 94 üstü seçim. Promo oyuncu seçimi. Onun dışında ne gelmiş? Kubo, Cartçurt 85'ler yenilenmiş, 84'ler yenilenmiş. Hala 3 ve 7 defa yapılıyor. Malcolm, Oxlade Chamberlain'e dün bakamamıştım. Ben sonra baktım fiyatına, iyi bir kart olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Kesici basıp box to box CM kullanın. Yani MO kullanın %100. Bence libero olmak için fazla ofansif. Ve iyi bir kart bu arada. Hiç fena değil gerçekten. Full kimya alması da cabası. Bugün de Morientes gelmiş. Kesinlikle Dinamo basılması gereken bir kart ama diğer bütün kartlara benziyor. Peel, Quick Step, Technical veya seri yok. O yüzden diğerlerinden kötü oynayacak. Onu net söyleyeyim. Avantajı 5-5 olması. Boyu da öyle çok uzun değil. Kesinlikle Dinamo basıyorsunuz bu karta. Yani bir point santrforunuz oluyor. Sırtı dönük oyun fena almayabilir sanırım. Çünkü biraz daha kısa ve tiki takası var. Tek pas yapmayı seviyorsanız işe yarayabilir ama bence çok da iyi değil. İki takım buglandı gene <laughs> Ultimate Team sağ olsun, hiç o açıdan şaşırtmıyor. Neyse bakıyorum ben Futbin'den fiyatına. Evet, fena değil fiyatı, yani fena değil derken bayağıdır oynayanlar için gerek yok tabii ki de. Havacı bir topçu istiyorsanız full kimya alan burada var. Grind anlatacağım ama EA serverları izin vermiyor henüz. <laughs> Girebilirsem anlatacağım tabii. Nasıl grind yaptığımı. Eğer biraz daha uzarsa girememe işi burada kesiyorum. Bir de bu iş yeni başladı. Ha. Önceden böyle girememe yok, oyuna katılamıyor diye boş bir hata veriyor şimdi. O falan yeni çıktı başımıza yani. <laughs> Yoktu önceden. Şimdi diyelim hesabınızda çok bir şey yok. Yeni açtınız hatta, öyle varsayalım. Hesabınızda bronz oyuncular oluyor değil mi? Sıfırdan başlasanız bile. Bronz veriyor size. Gidiyorsunuz günlük, her gün arkadaşlar 3 tane yapabildiğimiz günlük bronz gelişimleri var. Yükseltmesi var. Günlük bronz gelişmesi, gelişmesi deyip duruyorum. Siz anlayın. Günlük bronz yükseltmesi, günlük gümüş yükseltmesi, günlük altın yükseltmesi. 3 ayrı. Tamam mı?
Günlük bronzu 3 defa hakkınız var. Hepsini yapıyorsunuz. Aynı şekilde günlük gümüşü de yapıyorsunuz. Zaten günlük gümüşü verecek kadar 3 tane gümüşünüz vardır diye düşünüyorum. Ve ondan size bir sürü 12'şer 12'şer gümüş ve bronz oyuncusu atıyor. Tamam. Onunla da gidip günlük altın yükseltmesinden yapabildiğiniz kadar yapıyorsunuz. Elinizde ne oldu? Bolca altın nadir olmayan oyuncu oldu değil mi? Onunla da gidiyorsunuz 82 üstü oyuncu seçimini yapabildiğiniz kadar yapıyorsunuz. Tamam. Buradan size umuyorsunuz ki 87, 88, 89 iyi fodder atsın. Onunla SBC'leri yapacaksınız. Evet ama henüz zamanı değil. Şimdi ilk daha devamına girmeden önce şurayı da söyleyeyim. Oyunu oynayın ve günlük oyun şeylerini alın. Arkadaşlar ne o? Bakın günlük oynadığınız zaman bir maç başı size 80 üstü 2 tane oyuncu, 2 maç için 81 üstü 2 tane oyuncu, 3 maç için 82 üstü 2 tane oyuncu veriyor. Grup ödülü de 83 üstü 2 tane oyuncu. Bunların hepsini alıyorsunuz zaten. Hani kulübünüz boş değilse bunları zaten artık yapmanıza da gerek yok da. Taştan çıkaracaksınız ekmeğinizi gibi düşünüyorum ben şu an. Bunları yapıyorsunuz işte günlük altın yükseltmeyi 10 defa yapacaksınız. Yapıyorsunuz. Sonra elinizde böyle 82 üstü oyuncu seçimleriyle falan bir iki tane bir şey oldu artık. Değil mi? Altın yükseltmeyle beraber. Ve nadir oyuncu da elinize geçti. Çünkü şeyi yaptınız. Günlük oyunu yaptınız. Bununla gidiyorsunuz. Eğer elinize 89, 90, 91 hatta geçerse, şimdilik sadece 89, 90 diyeyim bence. Onunla 89 üstü takası yapıyorsunuz tereddütsüz. Hiç canınız çekmeden, hani onu oyuncuya ayırmadan buraya geliyorsunuz. 89'luk kiminiz varsa atıyorsunuz hiç düşünmeden. 89'ları şimdilik takas olarak kullanın. Buradan 51 oyuncunuzu alıyorsunuz. Zaten buradan sonra biraz daha rahatlıyor. 51 oyunculuk paketi açıyorsunuz. Bende çok paket olduğu için ben kopyalardan açamıyorum. Onu hesap edemedim şu an. Olsa göstereceğim. 51 oyuncu paketleri şu an o kadar iyi ki. İhtimal o ki size hali hazırda zaten yüksek reytingli birilerini atacak. 86, 87 atmasa bile içinde onun 51 tane oyuncu var. Siz o 51 çıkan oyuncuyla gidip Tekrar sınırsız 82 üstü oyuncu seçimlerinden spamlıyorsunuz yapabildiğiniz kadar. Ve bunun içinden size emin olun, emin olun promo kartı atacak ve eninde sonunda 88, 89 gibi yüksek oyuncular getireceksiniz. Hatta 88'leri de diyelim hadi. 88 takas. Ama özellikle en iyisi 89 tabii ki. 88'leri, 89'ları, 90'ların hepsini 89 takasa, yani 88'leri tabii ki 88'e ama gerisini 89 takasa atıp bu döngüyü sürdürüyorsunuz. Buradan aldığınız 51 oyuncuyu oyuncu seçimlerine, işte 82 player picklere, nerede o? 82 player picklere ve bir süre sonra hani birikecek 83'ler, 84'ler, böyle çarçöp de birikecek. Bu düşük rating, hani oyuncu da yapamadığınız ama 84-85 skalasındaki oyuncularla da gidiyorsunuz, her seferinde şunları yapıyorsunuz. 85 üstü 10 ve 84 üstü 10 oyuncu paketlerini yapıyorsunuz. Zaten 85 üstünü 3 defa şimdilik yapabilirsiniz. 84'ü 7 defa. Bunları zaten bir kere döngüye soktunuz mu bunun içinden gelecek 85 onlardan, 84 onlardan. Hatta bir tane açalım. Diyelim bu aşamaya geldim. İşte günlük altın upgrade'leri tamamladım. Oradan player pick'lerle 84 10 yaptım bir tane. 84 üstü 10 oyuncu paketi. Onu da açtım şimdi. Ki açamadım. Aa, evolution gelmiş. <laughs> Onu yeni görüyorum. Bakmayacağım bile. 84 üstü 10 paketiniz böyle bir şeye benzeyecek. Zaten bu onun kopyasıydı. Önceden videomu açarken açmıştım. Eninde sonunda size içinde böyle promo kartı, 89 ratingli olan bir şeyler verecek. Siz burada gidip şey yapacaksınız. Aa, ne onun adı? Mesela Sörloth ve Rort diye bir kadın oyuncu açmıştım. Gördünüz değil mi? Onu gidip en yeni diyeceksiniz. Nerede o? Sonra player pick'leri yaptım da dur. Mesela Sörloth açtım biliyorum. Kaleci değil tabii ki. Buraya atıyorsunuz. Hiç acımıyorsunuz. Buradan size 51 oyuncu daha geliyor. Ve 84-10 paketinden açtığınız geri kalan oyuncular, Sörloth'u yolladık ama geri kalanlar sizin yanınıza kalıyor ki siz onlarla daha büyük oyuncuları yapabilin. Mesela Sterling artık o geri kalan 84-10 paketinden geri kalan oyuncuları yapmanıza yarayacak. Dolayısıyla böyle bir döngü. Günlük altın gelişi yükseltmeleri geliyor her gün dedik, tamam mı? Günlük altın yükseltme 10 defa yapma hakkınız var. Bunu yapmanız için 10 gümüş, 10 bronz, 11 oyuncu yollamanız gerekiyor. Onları da günlük gümüş, günlük bronz yükseltmelerini yaparak alıyorsunuz. 3 tane hakkınız var. Yapabildiğiniz kadar yapıyorsunuz. Elinizde bir sürü altın nadir olmayan oyuncu oluyor. O nadir olmayan altın oyuncularla 82 üstü oyun seçimi yapıyorsunuz. Diyeceksiniz ki bundan Bu nadir oyuncu da istiyor. O zaman nadir oyuncuyu nereden bulalım? O nadir oyuncuyu bulma işleri biraz ödül, işte günlük oyun yapmanızı gerektiriyor. Onları yapacaksınız artık. 2-3 oyun maç yaparsınız. Yoksa niye oynuyorsunuz oyunu, değil mi? Oradan nadir oyuncu tek tük topluyorsunuz zaten. 6 normal, 2 nadir oyuncu istiyor 82 yükseltme. Buradan spamladıkça gelen oyuncularla gidiyorsunuz. Bir gün içinde gelen 85-10, 84-10 hakkınızı kullanıyorsunuz. Bunun için de zaten döngüye bağlamış olursunuz bu aşamada. Gelen 89-90'ların hepsini, hatta 82'den de 82 üstü oyun seçiminden de 89 gelebilir, 90 gelebilir. Onların hepsini de takas atıyorsunuz arkadaşlar. Takaslarda 89 overall için olan takasa bulduğunuz tüm yüksekleri atıyorsunuz. Bu sizin bir sürü daha oyuncu seçimi yapmanızı sağlayacak. Ve artık döngüye bağlarsınız rahatça zaten. Yeterince kulübünüz zenginleşir. Şey diyordum en son. Grind videosu ayrıca çekebilirdim tabii ama bakıyorum yorumlarda zaten çoğunuzun ihtiyacı yok. Çoğunuz hatta kulüpleri benimkinden bile iyi. Bu saatten sonra yeni gelen arkadaşımız anlayacağı bir dilde anlatmaya çalıştım ama hani olur da çok talep olursa şey videolarını falan ben çok seviyorum. Bilmiyorum biliyor musunuz? Mesela oyunun son dönemi ya şu an sonsuz paket dönemi. Yeniden hesap açıyorlar baştan sıfırdan. Onu kasıyorlar. Hani oyunu bir iki saatte bitiriyorum falan koyuyorlar başlığına falan. Öyle videoları seviyorum. Belki öyle bir şey yapabiliriz zevkine, böyle sıfırdan hesap. Hatta belki Twitch yayınıyla beraber düşünebilirim. Geçtik. Fazladan hani oyuncuların hiçbiriyle ilgilenmiyorsanız ben Sterling örnek vermiştim. Onlarla kumar yapabilirsiniz. 86 üstü player oyun seçimi işte yok 90 üstü icon cart. Böyle kumarları yapabilirsiniz. Tamamdır. Sanırım bu kadar yeterli. Bir dahaki videoda görüşürüz deyip kapatıyorum. Hadi iyi akşamlar. Dikkat edin şimdilik.